Arkadaşlar, hepiniz mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kumlu pasta yapacağız. Hemen tarifime geçmek istiyorum. dört tane yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, iki tane kabartma tozu, bir paket vanilya, kakao, bir buçuk su bardağı un. Karıştırma kabıma şekerimi ve yumurtamı aldım. Güzelce krema kıvamına gelinceye kadar, köpük köpük oluncaya kadar çırpacağım. Şimdi bir su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı sütü ekleyip tekrardan hafifçe birbirine karışsın diye düşük ayarda bir dakika kadar çırpacağım. bir su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt ilavesi yaptım. Su bardağı elenmiş un, iki tane kabartma tozu, bir tane vanilya, kakao. Elekten hepsini geçirdikten sonra toz karışımları elekten geçirdikten sonra mikserimizin en düşük ayarında çırpıp karıştırıyoruz. yüz yetmiş derecelik fırında ön ısıtma yapmadan alt üst kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Dikkat edin arkadaşlar, kakaolu olduğu için yanma olasılığı yüksek. otuz dakika kadar pişiyor. Her fırın farklılık gösterdiği için kontrol etmeyi unutmayın. Kreması için üç su bardağı süt, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı nişasta, bir tane yumurta sarısı, kakao. Ben biraz daha az ilave ettim, fazla sevmediğim için. bir yemek kaşığı tereyağı, seksen gram sütlü çikolata. Yoğunlaştıktan sonra en son bir yemek kaşığı tereyağı, oda sıcaklığında olacak. seksen gram sütlü çikolata. Maşallah çok güzel kabardı. Bir çatal yardımıyla delikler açtım. Kekini ıslatmak için süt ilavesi yapacağım. Kekin içerisine sütü çekmesi için çatal yardımıyla delikler açmayı unutmayın. Fırından çıktıktan sonra hemen sütü dökmeyin. İlk sıcaklığı çıksın. Daha sonra delikler açıp süt ilavesi yapın.
Soğuyan kremayı kekimizin üzerine ilave edip güzelce eşit olacak şekilde yayıyoruz. Başka bir pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın canlarım.